Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahu aliyyul azim. Muhterem cemaat-i Müslümin ve müminin, Ramazan ayı münasebetiyle tuttuğunuz oruçlar, yaptığınız ibadetler Allah kabul etsin. Ve bu miyanda Ramazan'ın içerisinde önemli geceler var ki bu önemli geceye Kadir Gecesi denir. Kur'an'ın Kadir Surası'nda okuduğum gibi orada isim olarak Kadir geçiyor. Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi'nde. O gece ki 1000 aydan üstündür. 1000 ayın ibadeti bir tarafa, bu gecenin ibadeti bir tarafa. Yani o gece gerçekten bir insan ibadete eğer katılırsa, ibadet yapabilirse, elə bilsin ki 83 sene ibadet yapmışın ecrini, sevabını almış olar. Kadir Gecesi'nin fazileti anlatmakla bitmez. Ancak özet olarak, kısa olarak, çünkü telefon aracıyla biz bunu cemaate duyurmaya çalışıyoruz. Allah hepinize huzurlu ve mutluluk yıllar nasip etsin. Bu gece Kadir Gecesi'nin hükmüyle bir yıllık bütün insanın mukadderatı gözden geçer. Allah ne layık görürse onu deftere kaydeder. Bir yıl. Bir yıl yemek, içmek, rızk, efendim evlenmek, ayrılmak, ölüm, her ne olsa taun, bela, insanın başına ne musibetler gelecekse bunların hepsi Allah'ın takdirinde ve bir yıl içerisinde bunlar gerçekleşiyor. Onun için Allah her şeyin hayırlısını dua edecek ki her şeyin hayırlısını bize Allah nasip etsin. Ömrün de hayırlısını yaşamayı nasip etsin. Rızklarımızı bol eləsin.
Evlatlarınızı, evlatlarımızı hayırlı, salih evlatlardan karar koysun. Allah böyle güzel günleri nasip etsin. Elbette musibetler vardır. Musibet insanları bir yerde imtihandır. İmtihan bir yerde insanları yanlışlarından döndürmektir. Yanlışlarını yapmamağı için gayret göstermektir. İmtihan bütün peygamberlere de var, imamlara var, salihlere var. İmtihan her bendenin, her kişinin öz kabiliyetine göre ve inancına göre ve derecesine göre imtihanlar var. Yani peygambere verilen imtihanı bir insana vermez Allah. Onun için alimin imtihanı ayrı, zahidinki ayrı, salih bendelerinki ayrı vesaire, imtihan böyle. İşte Kadir Gecesi'ne artık Ramazan'da bu geceyi boş geçirmemek lazım. Bu geceyi boş geçirmemek lazım deyince yani 19'un gecesi, 21'in, 23'ün bu üç gece Allah'ın daha doğrusu Kadir Gecesi'ni isabet ettirmek için bu üç gecede ibadet etmek lazım. Yani bir geceye has değil. Eğer bir geceye has olsaydı o geceyi kaybedenler daha üzüntüye ve kedere bürünürdü. Veya dünyamızda diyelim ki Asya'da ve bir ayrı ama Amerika'da gece fark ediyor bir gün farkıyla. Eğer Türkiye'de ve bütün Arap ülkelerinde, İslam ülkelerinin bulunduğu yerlerde o gece aynı. Ama o gecenin diğer ülkelerde ve ufku ayrı olan, gecesi ayrı olan ülkelerde o zaman da o da ayrı. Onun için de geceyi, Kadir Gecesi'ni tayin etmeyip, yani bu gece demeyip. Deyip ki bu üç gecede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arayın ve inşallah birine isabet edersiniz. Ve bu 19'un gecesi 21-23. Bu elbette İmamiye, Şia'ya göre, Ehl-i Sünnet'e göre 27 görüşüne kapılmışlar. Biz bu üç gece olduğu gibi süreç böyle bir şekilde gelir ve bu şekilde devam edecek. Kadir Gecesi'nin hükümlerinden biri budur ki güneş batana yakın gusül etmek. Yani boy abdesti almak. Niyeti ehya için Kadir Gecesi'nin niyetiyle bu gecenin ibadet için gusül eden gurbeten Allah. Her üç gecede de gün batmaya yakınken gusülü almak sünnettir, sevaptır ve bu gusüllerle de namaz kılınabilir. Buyurur ki Kadir Gecesi bütün gecelerden üstündür. Yani bir yılın içerisinde ne kadar gece geçsin, hepsinin üstünde Kadir Gecesi fazileti ve derecesi büyüktür.
Emellerin de hayırlısı bu gece çok önemlidir. İnşallah Allah gaflete uydurmasın, gaflet geçirmeyelim, bu geceyi kaybetmeyelim. Bütün ümuratı, insanın ne kadar başına gelecek olaylar varsa, demiş olduğum gibi onlar efendim gözden geçirilir. Ve Ruh isminde bir melek çok büyük bir melektir. O melek yeryüzüne nazil olur. Peygamber zamanında Cebrail olarak ama peygamberden sonra Kadir Gecesi devam edeceği için Kadir Gecesi'nde Ruh isminde bir melek. Çünkü tenezzel melâiketu ve ruh ayet-i kerimede de buyur. Ruh isminde bir melek yeryüzüne gelir. Ve Allah'ın izniyle akşamın ta sabah fecre kadar, fecirde Kadir Gecesi'nin hükmü biter. Yani tan yere vuruna kadar. Her kim bu geceyi hoşlukla, ibadetle, tevazuyla ve ilahi bir sıdkıyla ibadet yapa, ne dilerse Allah onun dileğini verer ve boşuna çevirmez inşallah. Dediğim gibi bu gecenin emelleri böyle. Guslü var ve buna benzer Coşen Kebir okumak, arkasına bir şey ya Allah bunu okumak ve başa Kur'an götürüp ondan sonra bu dualar okumak. Biz şimdilik Cevşen Kebir'den de biraz örnek vereceğiz. Bir kısım okuyacağız. Ama Kur'an'ı başa götürdüğün zaman